Merhabalar, ben Besime Yardım. Bir Nasıl Yapılır videosuyla daha karşınızdayız. Bugün Adana'nın katmer deyince akla gelen ilk markası Katmerci Dayı'dayız. Ve Katmerci Dayı'nın göz bebeği Burak Usta ile beraberiz.
Evet.
Size katmer nasıl yapılır, klasik katmer nasıl yapılır onu anlatacağız.
Aynen.
Merhabalar usta.
Merhaba, hoş geldin.
İlk önce galiba hamurundan başlamamız gerekecek.
<clears throat> Aynen. Önce <clears throat> makineyi un, su, tuz, bu üç maddeyi atıyoruz.
Nasıl yapılıyor hamur? Un, su, tuz.
Yani 45 dakika bir dakikada yoğuruyoruz. Kulak memesi kıvamında biraz sert olması lazım.
Sert bir hamur mu oluyor?
Aynen. Sonra hamuru çıkartıp fitil haline getiriyoruz. Bunu beze haline getiriyoruz böyle yuvarlak bir şekilde. Bunu bir gün boyunca dinlendiriyoruz.
Bezenin büyüklüğü ne kadar oluyor usta?
350 gram. Yani aynen ben büyük açıyorum 700 gram.
350 gram.
Arkadaşlar öbür sırada küçük açıyor 350 gram.
Hı hı.
Sonra sert yoğuruyoruz bu hamuru biraz. Bir gün boyunca da orada dinleniyor. Sonradan bir gün sonra dinlenmesi lazım bir gün boyunca.
Bir gün dinlendiriyoruz. Hı hı.
Merdane vuruyoruz. Dinlenen günleri açıyoruz. Bunlar çok şey güzel istiyor.
Ne kadar sürüyor bir katmerin açılma süreci?
5 dakika, minimum 4 dakika, evet.
5 dakika sürüyor. Dinlenmiş hamurla, kulak memesi kıvamındaki dinlenmiş hamurla 5 dakika açıyoruz.
O aynen. Aynen 5 dakika sürüyor. Yani o ustanın hızına da bağlı şimdi.
Ya o sizin ustalığınızla da ilgili.
Yavaş usta yavaş açar.
Görelim mi o zaman bir nasıl açıyorsun?
Öyle tabii hemen.
Önce merdaneyle bir genişletiyoruz. Sonra usta ellerde.
Tabii ya,
Allah Allah, çarşaflı oldu. Bayağı arkası görünüyor usta.
bir gençlik açmamız lazım.
Çok ince oluyor değil mi?
Katmerin zaten ana maddesi ince olması lazım.
Un, su, tuz bu kadar ince açılan bir hamur haline gelebiliyor. Başka bir katkı maddesi yok değil mi içinde, yumurta falan?
Yok. Bunun unu özel sadece.
Unun özelliği ne unun?
Unu sert buğday unu yani.
Sert buğday unu.
Aynen.
Tezgah yetmiyordu. <laughs>
Bir gelir misin ustam, yardım eder misin? Sağ tarafa. Aynen.
Arkasından ben görünürüm bunu herhalde.
Çok rahat görünür.
O kadar ince. En ufak bir yırtılma bile yok.
Havası üstünde yetiyor.
Böyle yırtarak havasını mı alıyoruz?
Aynen.
Kenarının kalın yerlerine bıçakla alıyorlar.
Yerlerini alıyoruz.
Neredeyse 2 metrelik bir hamur oldu değil mi?
Burası zaten burma katmerin boyu 2 metre 30 santim olması lazım.
Bir burma katmerin boyu 2 metre 30 santimden yapılıyor.
2 metre 30 santim.
Üzerine ne yağı o?
Üzerine yağ atıyoruz. Ayçiçek yağı.
Ayçiçek.
Sade yağla birlikte karışmış. Daha güzel göstersin.
Şu anda 2 kat hamur. Üzerine ayçiçek yağı serptik.
Şu an iki kat, evet. Üzerine su atıyoruz.
Serpiyoruz bolca.
Bu arada
Katmerci dayının malzemesi çok bol.
fıstığımız birinci kalite.
Birinci kalite fıstık.
Bunu bazen mapos veya kuşkonmaz fıstık diyorlar.
Şam.
Şekerimizi atıyoruz.
Fıstıktan sonra toz şeker.
Aynen. Şekerimizi biraz bol atıyoruz.
Hepsi göz kararı. Bolca kullanılıyor. Kaymak değil mi?
Evet.
Ne kaymağı?
Birlik bir süt karışımı.
İrmikle süt karışımı.
Aynen. <clears throat>
İrmikle süt pişiriliyor mu?
Kaynatıyoruz.
İkisini birlikte kaynatıyoruz. Oranları ne peki onun? Ne kadar irmik, ne kadar süt?
Oranlarını söyleyemem.
<laughs> Katmerci dayının sırrı.
Meslek sırrı çünkü kaymak.
İrmik ve sütten bir kaymak yapılıyor.
Kaymağı kimse. Aynen. Ya içine şampu falan giriyor.
İçine. Hı hı.
Yani yani bizim kendi özel yaptığımız kaymak. Bunu zaten kimseye vermiyoruz ki.
<laughs> Meslek sırrıymış. İçinde başka malzemeler de var diyor. İrmik ve sütü kaynattıklarında da güzel bir katmer çıkar ama ortaya.
Evet.
Katmerci dayınınki kadar olmasa da yine de güzel bir katmer çıkmak için size tüyoyu verdi aslında.
Ona yaklaşık zar şeklinde katlıyoruz.
Zar şeklinde katlıyoruz.
Aynen.
İki uçtan ortaya hepsini koyuyoruz.
Aynen.
Ben de yapayım mı?
Yapabilirsin.
Deneyeyim mi bir tane? Ellerimi yıkamıştım az evvel. Şuradan atıyoruz.
Tamam, yeterli. Bu kadar.
Bu da şuradan. Atayım mı bu da?
Şu ucu doğru getir.
Çok keyifli bu arada. Şöyle mi?
Biraz daha. Tamam.
Şöyle.
Aynen. Buradan da.
Şöyle.
Aynen.
Tabii ki daha güzel ama idare edeceğiz artık. En büyük özelliği inceliği galiba değil mi?
Aynen.
Çok ince. İçinden fıstık ve kaymaklar görünüyor gördüğünüz gibi.
Yağlı kağıt üstüne mi alacağım?
Evet. Altına yağlı kağıdını koyuyoruz, yapışmıyor fırına.
Fırına gitmek için hazırlanıyorlar.
Aynen öyle. Yumurta kırmızı var elimde bakın. Görüyorsunuz. Fıstıklar
O kadar ince ki yani şu an tamamen fıstık görünüyor içinden.
aynen.
Yeşil bir hamur haline.
İnce olması lazım.
Aha.
Yani kalın yaparsanız ha börek yemişsiniz, ha katmer yemişsiniz.
En büyük özelliği ince bir hamur.
Bu kadar söyleyeyim. İnceliği
Katmerle böreğin tek farkı ince olur.
ince olması. Aynen. O katmer ustası kol böreği yapabilir ama kol böreği ustası katmer ustası gibi katmer ustası.
Tamamdır. Fırına gidiyoruz galiba.
Aynen.
Kaç derece fırın?
250 derece.
Ne kadar pişecek?
5 dakika.
250 derece fırında 5 dakika pişecek.
Bakın.
Birazdan pişmiş haliyle geleceğiz. 5 dakika geçti. Şu an katmerimizi fırından çıkarıyoruz. Oo, nar gibi kızarmış. Çıtır çıtır ya.
Aynen.
Fıstığı görüyor musunuz? İçinde görünüyor. Ciğerci kedisi gibi olmadım mı? <laughs> Çok güzel şu an. O kadar güzel kokuyor ki kokuyu almanız lazım.
Öte görüşmek istedim.
Üzerine tekrar fıstık gezdiriyoruz bolca.
Yani %80'i 90'ı fıstık.
Üstüne şerbet falan hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
İçindeki toz şeker ve kaymakla yeniyor. Bakalım mı tadına?
Aynen. Ama sıcak ağzınıza <clears throat> kaymak yağı
Sıcak mı? Dayanamıyorum ki. Soğuması lazımmış.
soğuması lazım yoksa yiyemezsiniz.
Çok lezzetli.
Kokusu bile güzel yani o kadar.
Evet, görüldüğü gibi nar gibi kızarmış.
Aynen. Kaymak.
Normalde katmer çok şekerli ve kaymaklı olduğu için keser.
Kaymak içinde kat kat şeker. Aynen.
Çok hafif bir tadı var.
Meşhur ürünleri, giden ürünlerimizden birisi klasik katmer.
Bu bölümümüzde katmer nasıl yapılır Burak Usta'dan öğrendik. Görüşmek üzere.